Bu gece göreceğim onu diye düşündü ZEGUŞ. İçinde öyle bir his vardı. Evleneceği kişiyi bu gece görecekti. Daha önceleri de birçok kez gece aynaya düşen ayın yansımasına bakmış, saatlerce beklemiş, her seferinde hayal kırıklığıyla yatağına dönmüştü. Daha büyük ablalardan, evlenmiş gelinlerden ve yaşlı kadınlardan çok dinlemişti. Dolunayın gece aynaya yansımasına sabırla bakıldığı zaman evleneceği erkeğin sureti mutlaka görünürmüş. ZEGUŞ niye görmesindi? Bu gece belki de o geceydi. Uzunyayla köylerindeki genç kızların en büyük merakıydı bu. Evlenecekleri erkekler nasıl biri olacaktı? Uzun mu, kısa mı? Yakışıklı mı, çirkin mi? Her genç kız gibi heyecanla karışık bir merak içinde olurlardı. Bir süredir Zeguş'un da içini kemirip duruyordu bu konu. Nerede bunun bir bahsi geçse hemen kulak kabartıp dinlerdi. Geçenlerde Jamirzey köyünde evli olan halasından dinlemişti. Yıllar önce genç kızken bir dolunay gecesinde Haşhaş'ta pencerenin önünde oturmuş, aynaya bakıyormuş. Uzunca bir süre ayın aynadaki yansımasına baktıktan sonra gece yarısını biraz geçe aynada birden bir yansıma belirmiş. Şu anda evli olduğu evin avlusunda iki genç duruyormuş. Gençler kendisine doğru gelmeye başlamış. Bu gelenlerden biri şimdi evli olduğu kocasıymış. Gelmişler ama hiçbir şey söylemeden dönüp gitmişler ve aynadaki görüntü birden kaybolmuş. Aslında kişinin evleneceği erkek uzaktan görünür, yaklaşır, bir şey söyler sonra uzaklaşırmış. Ama halasının olayında konuşmadan uzaklaşmış. Öyle alelade aynaya bakmakla da sonuç alınmazdı. Dolunay olmalıydı. Yalnız olunmalı, tam bir sessizlik ve sükunet içinde olunmalıydı. Bir de olaydan kimsenin haberi olmamalıydı. Tabii sabırlı olmak gerekirdi. Öyle bir iki seferde olmazdı. ZEGUŞ, siyah saçları omuzlarına kadar dökülen renkli gözlü, on sekiz yaşlarında tipik bir Çerkes kızıydı. Ablası geçen yıl evlenmiş, düğünlere yeni yeni girmeye başlamıştı.
Epeydir merak ettiği evleneceği genci bu gece görmeye kararlıydı. Gece dolunay yükselmeye başlamıştı. Herkesin yatmasını bekledi. Kendisi erkenden yatağa girdi ama uyumadı. Ev halkının uyumasını bekledi ve gece yarısından biraz önce yuvarlak küçük aynasını yanına alarak sessizce evden çıktı. ZEGUŞ daha önce otluklarda daha iyi sonuç alındığını duymuştu. Tezek yığınlarının arasından geçerek otluğa doğru yöneldi. Dışarıda tam bir sessizlik hakimdi. Caminin biraz ilerisindeki su birikintisinden kurbağa viyaklamaları ve tek tük köpek havlamalarından başka bir ses duyulmuyordu. Ot biçme zamanıydı. Otların çekilmesi tamamlanmış ve yüksek yığınlar şeklinde otluğa toplanmıştı. Otluğa girip ayı tam karşısına alan sakin bir köşe bulup oraya oturdu. Ay tam tepede asılı ve gündüz gibi her yeri aydınlatıyordu. ZEGUŞ koynunda sakladığı küçük aynasını çıkarıp aya doğru tutar tutmaz ay, aynanın içinde bütün haşmetiyle belirdi. İşte tam karşımda bu gece olacak diye söylendi kendi kendine. Gözlerini bir an için bile ayırmadan aynanın içindeki dolunaya bakmaya başladı. Bir şeyi kaçırırım diye gözlerini kırpmaktan bile korkuyordu. O şekilde ne kadar kaldı bilinmez, bir süre sonra ayın rengi birdenbire değişmeye, griye dönmeye başladı. Sonra aniden cadı görünümlü biri belirdi. Karşısında bir vıtfız vardı. Yavaş yavaş konuşmaya başladı. Kadersiz küçük kız, o senin beklediğin şey olmayacak. Seni almaya gelecek düğüncüler yola çıkmadan bir gece önce evleneceğin delikanlı aniden ölecek. Aynadaki görüntü bunu söyledikten sonra birdenbire kayboldu. ZEGUŞ elindeki aynaya korkarak tekrar baktığında elindeki ayna tam ortasından çatlamıştı. O ana kadar ZEGUŞ hiç korkmamıştı ama şimdi çok korkuyordu. Kırık aynayı fırlatarak eve doğru koşmaya başladı. Kapıyı aralık bırakmıştı zaten. Soluk soluğa içeri girip kendini yatağına attı ve yorganını başına çekti. ZEGUŞ bir daha aynaya hiç bakmadı. İsteyeni çok oldu ama hepsini bir bahane ile geri çevirdi ve hiç evlenmedi. Bir başka hikayede buluşmak üzere. Uzun şavufşut.